Tek bir sanatçının konserine gitme imkanınız olsa hangi sanatçının konserine gitmek isterdiniz?
Seda Sayan.
Bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parça söyler misiniz?
Ne söylem? Desi bağla söylem. Desi bağlanıdan donanıyorum yitimim yarim. Anam yansın ben birimi. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atla alim var. Sana bana.
Şimdi dur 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 dur. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Ha, ben Mustafa Beyli köyünden, Yahyalı Mustafa Beyli köyünden Hüseyin Yalçın, Şair Hüseyin Yalçın. Derim ki sana, ha, Ark üstünde köprü evimi anlatacağım size. Ark üstünde köprüsünden geçerim. Merdivanından balkonuna çıkarım. Araşmıştım sağa sola bakarım. Kimseler yok. Şaşırmışsın ben gayrı. Kalacak mı nasıl olacak bilmiyorum gayrı. Anahtarla kapısını açarım, evimi anlatıyorum. Kuşumlendim ışıkları yakarım, balkonuna çıktım ya. Kuşumlendim ışıkları yakarım. Odalara, evlerine, evin içerisine, odalara teker teker bakarım. Bakarım ki kimseler yok. Hazırlandım ben gayrı. Gidecek yerimde kalmadı gayrı.
Final yapmış hangi dizinin başlamasını isterdiniz?
Kurtlar Vadisi.
Neden Kurtlar Vadisi peki?
Çünkü Türkiye'nin gelmiş geçmiş en dizisi abi.
En iyi dizisi.
Evet.
Peki en sevdiğin oyuncu Kurtlar Vadisi'nde kim?
Süleyman Çakır.
En sevdiğin sahnesi?
6 tane babayı Seyfo dayı tanıtırken söylediği laf. Kim ne oluyorsa olsun dayı, azdan az çoktan çok gider.
Muhtarlıklar kaldırılmalı mı?
Bence kaldırılmalı.
Neden kaldırılmalı?
Neden? Çünkü belediye olduktan sonra muhtarlığın bir iş kalmadı. Çünkü adam muhtar olmuş, belberden muhtarlığı yönetiyor.
Görevlerini layıkıyla yaptıklarını düşünüyor musunuz?
Hayır, yaptığını düşünmüyorum.
Neden peki bunu size düşündüren ne?
Neden düşünüyorum? Mahalle olarak gezdiğim zaman ışıkları söylüyorum. İnsanlar hakkında bakıyorlar, ışıklar iyi değil. Işıklandırma yapın diyorum. Onlar da yapmıyorlar. Bununla alakalı şehirlerde muhtarlıkların kaldırmasını düşünüyorum.
Peki ülkemizde yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var mı?
Vardır.
Neden var?
Neden vardır? Çünkü her zaman için değişim önemlidir.
Peki sizin partiniz, oy vereceğiniz partiniz neleri karşılamalı? Ki ben oy atayım.
Neleri karşılamaz? İnsanların her desteğini, yardımcı olacağı mesela nedir? Otobüstür, otobüslerin seferleri nereye gidiyor? Değiştirmemeli hatlarını. İnsanlar mağdur kalıyor. Mesela tramvaya yetişemeyen insanlar var. Otobüsler şu anda Belsin Kürsü tarafını örnek verirsek otobüs yok şehir merkezine. Adamlar uzakta kilometrelerce yol yürüyor tramvaya gelmek için.
Bunlar mesela.
Peki Mehmet Özhaseki'yi tanıyor musunuz?
Veya tanıyorum.
Parti kursa oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vermem.
Peki hangi sebeplerden ötürü oy vermeyi düşünmezsiniz?
Neden vermem onu söyleyeyim. Otogarın oraya yeni şey yapıldı. Yeni yol yapıldı ve insanlar üstünden atlayarak geçiyor. Bunu bildirdiğimiz halde çalışma yapılmadı. Aynen öyle. Çünkü peki, kolay gelsin.
Teşekkürler. Muhtarlıklar kaldırılmalı mı sizce?
Muhtarlıklar bence kaldırılmalı.
Neden kaldırılmalı peki? Sebepleriniz nelerdir?
Çünkü şu sebeplerden, çünkü artık muhtarlıklara gerek kalmadı.
Hangi sebeplerden ötürü bunu?
Eskiden vardı ama şu an gerek kalmadı.
Peki mahalle muhtarınıza gittiğinizde işiniz kolaylıkla halloluyor mu?
Yani yok, şikayetimiz yok.
Şikayetiniz var mı?
Hallolur ama bence yani ilçelerde, illerde gerek yok. Gerek yok bence muhtarlıklara.
Peki ülkemizde yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var mı sizce?
Yeni siyasi partilerin yani biraz var gibi. Yeni.
Neden peki yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var?
Yani değişim şart aslında. Yani siyasi parti şu şu diye ayrılmıyorum ama şey açısından yeni fikirlerin ortaya çıkması, yani yeni düşüncelerin ortaya çıkması.
Peki Mehmet Özhaseki'yi tanıyor musun?
Tanıyorum.
Parti kursa oy vermeyi düşünür müsünüz?
Yani eğer yani Kayserili olarak hemşerimiz olduğu için yani destekleriz.
Peki bir sonraki seçimde oy vermek için kriterleriniz, göz önünde bulunduracağınız unsurlar neler olacak?
Yani mesela benim bundan sonraki süreçte biraz ekonomiyi destekleme amaçlı. Yani ileriye dönük şeylerin olması amaçlı öyle yani.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüntü %35. Muhtarlıklar kaldırılmalı mı sizce?
Muhtarlıklar şehirde kaldırılmalı, köy yerlerinde devam etmelidir.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü şehirde muhtarın yaptığını kaymakamlıklarda yapılıyor ama köy yerlerinde bir gariban bir şey olduğu zaman gelecek, şehre gelecek, şehirden şey yapacak. Onun için kaldırmalı. Gereksiz.
Peki ülkemizde yeni siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç var mı sizce?
Siyasi partilerin kurulmasına ihtiyaç yok. Kurulanlardan bir hayır görmedik ki kurulacak olanlardan hayır görelim efendim. Hangi parti olursa olsun.
Peki Mehmet Özhaseki'yi tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Parti kursa oy vermeyi düşünür müsünüz?
Vermem.
Peki hangi sebeplerden ötürü oy vermeyi düşünmüyorsunuz?
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Onun için vermem.
Peki bu bir sonraki seçimde oy vermek için kriterleriniz, göz önünde bulunduracağınız unsurlar neler olacak?
Hiçbir şey. Değişmez benim için. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiği an basarım ona.
Peki ne tür projeler yapmalılar peki?
Bilmiyorum. O fazla detaylı konulara girmiyor.
Anladım.
Bu ne oluyor?
35-40. Geçmişe dair en çok neyi özlüyorsunuz? Dünya genelinde veyahut sizin bireysel hayatınızda en çok neyi özlüyorsunuz?
Geçmiş bayramları.
Eski bayramlar.
Evet.
Peki nerede o eski bayramlar tabirine katılıyor musunuz?
Tabii.
Neden peki?
Daha güzeldi. Herhalde biz çocuk olduğumuz için öyle geliyor. Bilemiyorum yani.
Peki günümüzdeki bayramlarla geçmiş bayramların sizce ne gibi farkları vardı?
Günümüzdeki bayramlar tatil amaçlı. Tatile gidiyorlar. Pek ziyaret ve dini görevleri yerine getirmiyorlar.
Neden kayboldu bu kültür? Bayram kültürü sizce? Yani hangi sebeplerden ötürü olmuş olabilir?
Manevi liderler, dini önderler gerekli eğitimi vermedikleri için.
Teşekkürler, sağ olun.
Bak bir şey soracağım.
Şehir hastanesinden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Şehir hastanesinden memnunum. Gıcık Kayseri dışında ya olsun ya. İdare eder.
Konum olarak mı bir şikayetiniz var?
Yani konum olarak da şikayetimiz var. Şey olarak da şikayetim ama iyi oldu ya o tarafa yaptıkları.
Peki hastaneye uğradığınız zaman doktorlar ve hemşirelerin ilgi ve alaka durumları sizlere karşı nasıl?
Vallahi ilk girişte çok sert davranıyorlar ha.
Neden böyle oldu?
Vallahi bilmiyorum. İlk doktorlardan şikayetimiz yoktu. Orada bayanlar var. Sekreterleri var ya, onlar çok sert davranıyor ya. Bir yer soruyor, azarlayarak konuşuyorlar ya. Vallahi bilmiyorum. Yani diyeceğim öyle. Başka bir konunuz varsa söyleyebilirsiniz.
Teşekkürler. Yok abi, yeterlidir bu.
Bu ne?
30-35 günden en geç
Ne sorayım?
şehir hastanesinde memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı? Rahatsız olduğunuz bir durum.
Çok da memnunum, rahatım. Daha he?
Hastaneye gittiğiniz zaman doktorlar ve hemşireler sizlerle ilgi ve alaka durumları nasıl?
Hepsi dört dörtlük. Hepsi dört dörtlük. Hiçbir şey sorun yok. Yani nankörlük edenlerin Allah belasını versin. Bu devlet bizim devlet.
Teşekkür.
Acım diyenlerin Allah belasını versin. He, başka ne diyeyim ki ya?